Pek çok partinin kent merkezlerinde, kent meydanlarında toplayamadığı kalabalığı burada görmek, sizleri burada görmek bir şeyin işareti. otuz bir Mart akşamı Atakum'u ve Samsun'u kazanıyor muyuz? Kazanıyor muyuz? Evet, ben sizlerden aldığım enerjiyle zaten var olan bu inancımı bir kez daha pekiştirdim. İnanın bana, kazanmamız için sadece şu kadar, sadece şu kadarcık bir adım kaldı. Anketler diyor ki Cevat Öncü Büyükşehir'de önde götürüyor. Serhat Türkel Atakum'u önde götürüyor. Biz sadece Cumhuriyet Halk Partililerin değil, sadece bize oy verenlerin değil, tüm Samsun'un, tüm Samsun'un belediye başkanı olacağız. Herkesi kucaklayacağız. Partizanca davranmayacağız. İnsana insan olduğu için değer vereceğiz. Biz Büyükşehir'i kazanmaya var mıyız? Var mıyız? Atakum'u kazanmaya var mıyız? Var mıyız?